Günaydın. Şimdi annemlere geldik. İki tane kargomuz var. Hızlıca onlara bakacağız. Bu kargolardan birisi benim, birisi annemlerin. Bunu kardeşime sürpriz yaptık. <laughs> Ne aldık bil bakalım. Sürpriz. Şunu pat patını atmayalım da bir şeyler gönderince lazım oluyor çünkü. Bizde şey vardı ya, almıştık birkaç hafta ya da birkaç ay öncesinde. Hep makas alayım yanıma diyorum ve unutuyorum. Neyse şuradan Yiğit gelmeden de açalım diyoruz ki. Bizde şey vardı, bunu almıştık yani biz. Biz çok memnun kalınca aynısından annemlere de aldırdım. Çünkü gayet güzel, verimli çalışıyor. Braun'un şeyini aldık biz. IPL Pro 5. Şimdi şunu açalım. Efendim anneciğim. Gelme gelme, anneanne seni çağırıyormuş, git bak.
Gel, gel polis arabası sürelim gel.
Kargo. Ne o? İp. Hadi sen de bunu al. Ay ne kadar zor açılıyor ya. Buralarını da yani böyle açmak. Ha. Tamam. Hadi git. Kargo ama bu bizim değil. Bizimki evde, çık. Çık önümden, çık. Önümden çık. Önümden çık, git git şöyle. Bu bizim değil. <laughs> Yiğit. Yine aynı şekilde böyle deri bir çantası var. Yiğit çekilir misin biraz?
Gel.
Hop yapıyor, evet, git hadi anneciğim, hadi git.
Gel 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 gel.
Ne zaman kargo şey yapsak aynı şekilde.
Yiğit bak bak. Yiğit bak. Yiğit bak.
Bir tane şöyle başlığı. Bunda iki başlık var bizimki gibi.
Oo.
Bir tane Venüs. Bir tane de şey. Ekstradan kablo var sizinkinde. Bu ne? Bize böyle bir şey çıkmamıştı sanki. Şunu şarj etmek için mi acaba? Hayır hayır, bırak. Şu çok güzel. Bunun zaten normal tek fiyatı 1500 lira falan oluyor indirim olmadığı zamanlarda.
Gel sana su vereyim gel. Gel sana su vereyim.
Ay uf, sinir oluyorum böyle şeyleri açmaya da. En güzel şey de şu aslında, içinden çıkan hediyelerden. Ha, hatta temizleme şeyi de var. Şunu da kaybetmeyelim. Şu var ya. Böyle kaş üstü, kadınlarda bıyık, şuralar falan almak için. Işıklı falan gayet güzel. Ama şu kablonun ne olduğunu hala çözemedim. Bizde böyle bir şey yoktu. Ne olduğunu anlayamadım. Ona bir bakacağız. Daha sonra bunu da kaybetmeyelim. Bunu da içine atalım. Daha sonra Bak bak oradan bak Yiğit. O tarafa gelme. Hı hı, kargo.
Ne varmış ne varmış bir bakalım.
Bak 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 senin için aldım bunu bak. Sanki gel al. Al, o da senin kargon olsun. Portakal falan sıkmak kışın çok zor oluyor. Bende şu büyük olanlardan var ama of, o kadar zor sıkıyor ki o. Ay, çok zor Yiğit'le bir şeyler çekmekte. Şu Philips'in portakal işte greyfurt mandalina falan sıkmak için şu Philips'in şeyini aldım. Portakal narenciye sıkacağını. Bir de bu vardı artık. Neyse birazcık Yiğit'le ilgileneyim. Kapatmam hocam. Herkese cumartesi gününden ve yeni bir vlogtan selamlar. Ama artık yani anneciğim biz hazırlandık. Kahvaltıya gidiyoruz. Dönüşte bir balıkçıya uğrayacağız. Bir markete uğrayacağız. Birazcık eksik yediğimiz var. Dolabı boşalttık bu hafta. Artık şöyle dedik güzel bir alışveriş yaparız. Bir de balık alırız falan. Yine geçen hafta aldığımız yerden. Şu geçen gittiğimiz kahvaltıcıyı çok beğendik. Bu sefer her şey gelince çekeceğim. Ben yedikten sonra çektim geçen size. Tekrardan aynı yere gidiyoruz. Yani biz beğenince takıyoruz arkadaşlar. Bozana kadar orası. Bozulunca da yeni bir yer arıyoruz. Başka bir yere gidiyoruz bu sefer de. Öyle şimdi güzel bir alışveriş, bir kahvaltı, bir böyle bir belki hava alırız. Videolarım o kadar yarım yamalak ve saçma oluyor ki. Yiğit'in konuştuğu bazı yerleri kesiyorum. <laughs> Serkan sürekli müzik açıyor ve telif yiyorum. Oraları böyle kırpınca da video böyle garip garip böyle bir değişik bir şey oluyor yani. Neyse az kaldı. Geldik sayılır, bir 3 dakika sonra oradayız. Tekrardan oraya gidince açarım size. Bizdeki de şans yani.
O hakikaten ya.
Böyle bir yer beğendik <laughs> ne oldu?
<laughs>
Hemen saniyesinde paylaşıyorum. Geldik ve kahvaltıyı kaldırmışlar. Belki şeye gideriz, marinaya falan. Yürütürüz hem Yiğit'i de biraz orada. Şimdi gidiyoruz arabaya yeni bir kahvaltı yeri bulmaya.
Efendim gülüm.
Bakacağız ama çok güzeldi ya kahvaltısı.
O zaman şeye gidelim ya.
Nereye? Big Chefs.
Happy Moms'a gidelim.
Happy Moms. Tamam. Gidiyoruz. Ay her yerde şu atlı karıncayı koymasalar olmayacak.
Hadi hadi hadi.
Yukarıda oyun bölümü var ya, oraya çıkaralım Yiğit'i bir de. Pişiye bayılırım ya. Ay çok güzel. Ay eve geldik, o kadar yoruldum ki. Resmen kollarım koptu. Hızlıca şu aldıklarımıza bakalım. Daha sonra küçük bir işim var benim. Onları bir halledeceğim. Bir de kargomuz da geldi sağ olsun, komşum almış. Ay inanılmaz susadım ya. Hızlıca şunlara bakalım. Bir de size bir şey söyleyeceğim şimdi. Şeye gerek yok. Şöyle iki tane balık aldık. Birini dondurucuya koyacağım. Bir tanesini akşam yapacağız. Farklı bir balık tarifim var. Onu deneyeceğim. Dışarıda yediğimiz balığı evde yapmayı deneyeceğim. Bir tane kargomuz geldi. Ebebekten sanırım Ya atıştırmalık, evet. Yiğit'e şöyle atıştırmalık almıştım. Şu iki tane krakerlerden pancarlı grisini, iki tane de gingerbread bisküvi aldım. Bunları çok seviyor. Daha sonra şu Monster'ın şeylerinden aldık. Bu canavar araçlarından. Bu böyle bir şeyde indirimdeydi. Bu canavar araçları çok seviyor. Yani bizde 2, 3, 4 çeşidi var. Ama böyle hani erkek çocuğu işte çok ilgisini çekiyor falan. Seviyor diye. Bir tane de şöyle şeyini aldık. Canavarlısını. Şeyi çok güzel. Şunları zaten atıyoruz. Şurada kalsın, çıkınca oynar. Aşağı indiler. Hızlıca ben de şu işlerimi toparlayayım istiyorum. Bir tane şey aldık. Greyfurt. Bunu yarın sıkacağız. Birazcık domates aldım. Yiğit'e çok az muz aldım. Günlük bir tane yediriyorum ama işte yemiyor çoğu zaman da yani. Şöyle iki tane çamaşır suyu. Bu çamaşır sularının böyle yarısını böyle tek bir gidere, yarısını tek bir gidere, yarısını tek bir gidere falan böyle dökeceğim. Tuvalete, banyoya, bu mutfağın giderine falan. Bir tane Kerin efsanesini aldık. Bunu da koyayım hemen dolaba. Yoğurt yok evde çünkü. Balığın yanına kuşkonmaz yaparız dedik. Bir tane kuşkonmaz aldım. Bir demet. Demet denir herhalde buna. Bir bağ ya da işte ne bileyim ne denirse. Şöyle birazcık salatalık aldım. İki tane nektari aldım. Şöyle birazcık yarın sıkmak için portakal aldım. Bak poşetlerin hepsi de yırtılmış içinde. Şöyle birazcık patates aldım. Bir tane avokado aldım. Hafta içi avokadolu tavuklu falan bir salata yapacağım çünkü. Balık için mantar aldım. Kırmızı biber aldım. Sarımsağım falan vardı. Şöyle biber aldım. Yeşil biber. Birazcık da yine aynı yarın sıkmak için mandalina aldım. Bu sıkılacak olanları şimdi bir kaba koyayım. Bunları halledeyim. Akşam birazdan Yiğit falan banyoya sokacağız. Saçını keseceğiz çünkü. Şunları ne yapacağım biliyor musunuz? Dedim ya böyle tüm giderleri dökeceğim yarı yarıya. Ve yarın sabaha kadar, yani akşam gece yatarken dökeceğim. Yarın sabaha kadar hiç dokunmayacağız. Yağmur falan yağınca böyle giderlerden kötü koku geliyor ya, onu önlüyormuş. İkisini de komple bitireceğim. O yüzden en ucuzlarını aldım. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi şurayı birazcık toparlayayım. Şunları yerleştireyim. Birazcık dinleneyim ben. Şu çantada Yiğit'in diğer arabası da var. Dışarıya çıkarken çünkü araba alıyoruz yanımıza. Seviyor. Bunu da yine aynı almıştık. Bu var, bu var. Böyle işte güzel güzel oynar. Ben hazırlıkları bitirdim sayılır ya. Şurada böyle balığımı böyle biraz böyle şu şekilde doğradım. İçine sarımsak, soğan, kırmızı biber, yeşil biber ve burada kırmızı mantar ve kırmızı biber var tekrardan. Sarımsağını ve soğanı kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Yani damak zevkinize göre. Bunun içine şimdi kekik, pul biber ve bolca tereyağı koyacağım. Sonra altına alüminyum folyo, üzerine kağıt. Daha sonra fırına süreceğim bunu.
Salatamı yaptım. Domates, salatalık, göbek ve sadece şey koydum. Mor lahana, bunu da ben yapmıştım. Şimdi şu kuşkonmazlarımı önce haşlayacağım. Daha sonra zeytinyağı ve limonla çevireceğim. Balıklarım da pişti anneciğim. Evet. Böyle bol tuzlu ve şey yaptım. Su. Bunları böyle bir tur bir haşlayacağım. Daha sonra hemen zeytinyağına koyacağım. Yiğit'i yatırdım. Hemen şöyle hızlıca tatlı bir krep yapıyoruz. Yani çayın yanına canımız böyle bir şeyler istedi. 22 istedi Serkan'ın canı ama 22 bilmiyorum yani böyle pek canımız istemedi. Şöyle krebim pişiyor. Daha sonra züber süreceğim üzerine. Burada fındık, fıstık, işte badem falan böyle birazcık kırdık. Burada böyle kırmızı meyvelerim falan var. Yaban mersini, frenk üzümü falan. İki tane de muzum var. Böyle muzları ve kuru yemişi falan da böyle üzerine koyacağım. En son böyle yaptıktan sonra gösteririm size. Çünkü tripodumun o üst kısmını Yiğit gene kırdı. Bakacağız. Yeni bir tane daha sipariş vereceğim. O zaman böyle daha rahat gösterebilirim.
Her hafta okuyacağım. İtikat kitabı var elimde. Sevat-ı Azamlar. Bunlar hep liste yaptım. 15 tane sıradır var. Hangi mektubatı öne niye aldım?
Herkese günaydın. <laughs> Yiğit'in saçını görüyor musunuz? Tamam. Yiğit'in saçlarını dün kestik.
Bobby, Bobby.
Evet, kahve yapacağız şimdi. Dün gece Yiğit hiç uyumadı. Yani o kadar böyle garipti ki. Çok böyle uykusuzum ben de. Ay açtık ama bunun ağzını. Altı açılmış birazcık. Ha. Şimdi bir yulaf sütlü bir kahve yapacağım. Ya çok böyle ağır da içmek istemiyorum şu an. Çok böyle açlığımı da bir tık bastırsın sadece. Çünkü Serkancığım birazdan gidip börek alacak. Ama kendime de gelmem lazım. O yüzden bir kahve yapacağım. Yani sütü bol, yulaf sütü bol, kahvesi az olacak. Yani espresso çekeceğim büyük bir ihtimalle. Yani öyle yaparım. Bir aksilik olmazsa şayet şu sütümü de kaldırayım. Dün tüm şeylere, giderlere çamaşır suyu dökmüştüm. Dün söylemiştim size sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam söyledim diye hatırlıyorum. Tüm giderlere çamaşır suyu döktüm. Şimdi mesela sabah tuvaleti şey yaptım, yıkadım. Lavaboyu yıkadım ve burayı yıkadım. Bildiğiniz iç tarafından böyle hani bir su kokusu gelir ya, o su kokusu yoktu.
Bobby, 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 Bobby,
Yani böyle çamaşır suyu gayet iyi, çok ferah içi şu anda. Tamam anneciğim yapacağız, bekle bir sütümüz ısınsın ondan sonra. Önce süt ısıtalım, ondan sonra kahvenin düğmesine basacağız.
Bobby,
Yiğit lütfen. O kadar huzursuz.
Bobby, Bobby,
Tamam anneciğim. Tamam gel.
Bobby, Bobby, Bobby,
Hadi gel, tamam bak ısınsın. Ondan sonra gidelim düğmeye basalım. Neyse önce zaten şunu kaynatayım, kahveyi çekelim. Bu durmayacak çünkü yoksa.
Bobby,
Tamam Yiğit lütfen.
Bobby,
Tamam.
Bobby.
Bekle bardak alalım. Çok üzüyorsun sen beni. Kahveyi bir tur çekeceğim şimdi. Diğerini anneciğim. Neyse tam iki kere çek.
Tam otomatik kahve makinesi alacağım. Bunu da evden çıkaracağım. Bakayım, hatta ilana koyabilirim bugün. Üzerinde şey yapıp şu Philips'in ya da yeni Arzumlar çıkarmış ya. Arzum Okkaların şeyleri, otomatik kahve makineleri. Onlardan alırım ya. Tamam yeter. Hayır, bu kadar yeterli. Bitti anneciğim, suyu da bitti zaten. Tamamdır. Hadi gel sütümüzü de koyalım, içelim ondan sonra. Serkan'ı zar zor kaldırdım. Saat 11'e geldi ya. Hala yatıyordu yani. Açlıktan ölecektik neredeyse. Tamam. Şimdi biz de oğlumla portakal sıkacağız. Zaten börek geleceği için ekstradan böyle yumurtadır bilmem nedir yapmayacağım. Belki domates salatalık doğrarız ve zeytin çıkartırız. Şimdi bolca greyfurt, işte mandalina, portakal falan sıkacağım. Şu avokado da olgunlaşsın diye buraya koydum ama bir bakalım. Şimdi şunları hızlıca halledelim. Ne kadar çıkarsa hepsini sıkacağım, dolaba koyacağım. Şimdi bunların hepsini zaten dünden silmiştim. Anneciğim efendim. Şimdi mandalina ve portakal karışık sıkacağım. Dur anneciğim lütfen bir deneyelim en azından. Gayet güzel. Dur. Tamam gel seni de alayım. Yiğit'i kucağıma alacağım ve Yiğit kucağımdayken deneyeceğim yapmayı. İnşallah yapabilirim. Bu arada bayağı güzel çıkartıyor suyunu. Şimdi bir mandalina sıktım. Aa, bayağı yani son damlasına kadar alıyor diyebilirim bunu. Tabii Yiğit kucağımdayken ne kadar olacak bilmiyorum. Şöyle dursun şimdi. Uzak dur benden birazcık. Şu greyfurt'u da bir sıkalım. Malum önümüz kış dedik, hani bol bol sıkacağız. Portakal. Diğerinde çünkü çok zor oluyor benim. Bu katı meyve sıkacağında. Onda da işte armut, elma, havuç falan sıkıp bunda portakal karıştırabiliriz. Karışık meyve suyu yaparız dedik. Yani Yiğit kucağımdayken bu kadar oluyor ama bence güzel. Çok böyle diğer o büyük kapsamlı şeylere yani şimdilik gerek yok bizim için. Aa, bayağı güzel sıkıyor anneciğim. Sen ne diyorsun bu duruma? Greyfurt, evet, greyfurt çok sulu değilmiş çünkü. Hı, evet, greyfurtta çok su yokmuş.
Ekstra bir güç uygulamanıza gerek yok. Yani sadece çok hafif bastırmanız yetiyor. O da hani makinenin çalışabilmesi için.
No.
Bir mandalina, bir portakaldan 100 milimden fazla şey çıkardı. Bakalım ne kadar çıkacak bunlardan. 200 milim oldu hatta yani. Yani Yiğit kucağımdayken bu kadar oluyor ya. Şimdi portakallara bakalım. Bence gayet güzel ya. Bayağı çıkardı çünkü. Şimdi şöyle 3 tane mandalinam, 2 tane de portakalım kaldı. Sıksam bunları da sıkardım ama zaten şunu doldurdum. Bu da bize yeter bugün, en azından böyle bayağı içeriz. En son dökerken böyle bayağı bir şey döktüm. Bir çay bardağına yakın portakal suyu döktüm. Döküldü yani, yapacak bir şey yok. Şey yaparken Yiğit kucağımdaydı. Çekerken birazcık zor oldu. O yüzden şu bezime koydum. Bunu kaynatacağım şimdi bir güzelce. Çünkü böyle baktım portakal suyunun şeyi böyle biraz yapış yapış olmuş. Hani Yiğit'leyken de böyle bazen şey yapıyorum işte, kaynatıyorum bu bezi zaten sürekli. Yiğit gene bir atıştırmalık aldı ve geliyor. Bundan mı vereyim, bundan mı? Tamam vereyim. Şundan istiyor. Şimdi bunu da halledeyim. Yavaştan artık kahvaltılıkları sofraya koyacağım. Tertemiz yaptım. Mutfağı da ay rahatladım. Şimdi gidip birazcık keyif yapacağım. Küçük bir alışverişe çıktık. Bakalım. Korkma kuzum.
Meme.
Hayır. Yok. Ay bir yer yanıyor sanırım ya. Annemlere geldik de. Annemlerin ev manzarası da böyle. Göl falan görüyor. Kahve içmek çok keyifli burada. <laughs> Ben sallanmaya başladım.
Ay annemlerdeyiz. Parka geldik. Sakin, kimse yok. <laughs> Sadece biz, bir de artık imrendim, ben de sallanıyorum yani. Bayağı geniş çünkü salıncaklar. Tabii oturmadan önce temizliyoruz. Elimizin geldiği her yeri siliyoruz. Tertemiz bir şekilde oturuyoruz. Şimdi şu parkın aşağı tarafına gideriz. Orada tahterevalli şey falan var. Kaydırak falan, birazcık Yiğit kaydırırız. Biraz yürür, börtü böcek bakar. Şurada tavuklar var. Gideriz tavuklara bakarız, kazlara bakarız. Ondan sonra da artık uyku saati geliyor. Eve geçeriz. Bugün kuru fasulye yapacağım. Sucuklu. Annemlerde fasulye, ben evde fasulye var zannediyordum. Yani ıslanmış var zannediyordum. Yokmuş. Annemlerde haşlıyoruz. Eve gideceğim. Daha sonra sucuklu bir kuru fasulye yapacağım. Bir de Serkan'ın eğer bir aksilik olmazsa Almanya işi var. Kesin değil. İşte fuar var. Fuara gidecek. <laughs> Ve oradan bir alışveriş listesi yapacağım kendime. Şu Thermomix'lerden istiyorum. Longchamp çanta istiyorum. Ondan sonra Dior'dan bir çanta istiyorum. Vallahi bilmiyorum. İstiyorum da istiyorum. Bir sürü ayakkabı bilmem ne falan liste yaptım. Kozmetik şeyleri de var aklımda. Orada daha uygun olduğu için. Bir de kozmetik falan da aldıracağım. Bir de kamera aldıracağım. Bakalım. Anneciğim. Sallanacak mısın gene?